Sana çorba getirdim.
İstemez.
Burak lütfen. İzin ver içeri geleyim. Kaşık getireyim mi? Sıcak sıcak içersin.
Aç değilim.
Bana çok kızgınsın biliyorum. İşlerin bu noktaya geleceğini tahmin etmemiştim.
Niye Çağla? Aptal mısın sen? Yaptıklarının sonucunu hesaplayamadın mı?
Burak ben Kıvanç'ı geri getirmek için elimden gelen her şeyi yaparım. Gerçekten.
Sadece abim gitmedi. Mehmet abiyle Gürcan gitti. Zeynep de gitti. Ha, doğru ya. Senin için önemli olan tek şey abim değil mi? Yoksa bizim ailemiz dağılmış. Biz perişan olmuşuz, senin umurunda değil.
Burak ben Kıvanç'a aşığım ya, anlamıyor musun?
Onu anladık. Ama sen de şunu kafana sok Çağla. Abim geri gelse de seni sevmeyecek. Hani lafa gelince bana çocuk diyorsun ya. Ben bir şey olmuyorsa zorlamayacak kadar büyüdüm. Sen de şımarık bir çocuk gibi davranmaktan vazgeç artık. Ağlayıp zırlayarak hatalarını düzeltemezsin.
Bunlar büyük abinin adamlarıydı. Savaşı öldürmek için geldiler.
Büyük abi kim?
Bilmiyorum. Yani ben hiç görmedim. Ama özel yetenekli çocukların peşinde olan kötü bir adam o.
Anlıyorum. Şimdi hepinizin özel yetenekleri var. Öyle mi?
Evet. Tilki görünmez olabiliyor mesela.
Ha sen o yüzden mi böyle ellerinle yeri...
Bana inanmıyorsun değil mi?
Doktor bey, hoş geldiniz.
Doktor mu? Siz niye geldiniz? Orhan amca sen mi çağırdın onları?
Korkma kızım. Böyle travmatik vakalarda prosedür gereği çağırırız. Bir şey yok, muayene edecek seni.
Ama benim bir şeyim yok ki. Yani yaralı olan tilki. Ona yardım etmeniz lazım asıl.
Aylin Hanım, hastaneye gidelim. Bunları orada konuşuruz.
Çekil. Deli değilim ben. Böyle düşündüğün için çağırdın değil mi onları?
Aylin kızım.
Uzak durun benden. Ben deli değilim. Anlattıklarımın hepsi doğru. Yaklaşmayın. Orhan amca yemin ediyorum anlattığım her şey doğru. Ne olur gönder şunları. Ya çekil! Ya çekil dedim, deli değilim ben. Ya bırak! Bırak! Ya bırak, deli değilim ben. Orhan amca, tilki bul ne olur.
Ağlama artık. Eğer bize yardım etmek istiyorsan kafanı kullan.
Burak ne yapmamı istiyorsun? Söyle yapayım.
Ya ne bileyim. Senin baban polis değil mi? Ara çeksin ellerini üstümüzden. Rahat bıraksın bizi. Belki o zaman geri dönerler. Alo. Evet benim. Orhan amca.
Babam mı? Bir şey mi olmuş? Tilki mi bulmuş yoksa?
Nasıl yani? Tamam. Tamam hemen geliyorum ben.
Ne oldu? Ne dedi babam? Burak! Burak! Ya ne oldu? Ne dedi babam?
Ya Aylin ablayı bulmuşlar, hastanedeymiş.
Kıvanç da geldi o zaman.
Hay Kıvanç kadar başına taş düşsün senin ya.
Ya yanlış anladın. Herkes geri döndü. Ne güzel demek istedim. Ya Burak dur bir bekle.
Ne zaman düzelir peki?
Bakalım, gözlem altında kalsın biraz.
Siz iyice bilgilenin. Kendine gelsin, kafasını toplasın. Kıvancı bulmamızı sağlayacak tek kişi o zaten.
Kıvanç?
Bir sabıkalı. Nezarethaneden kaçtı. Hakkında arama emri var.
Orhan amca, ablam nerede, bu odada mı?
Ha evet burada. Oğlum sakinleştirici yaptılar. Baygındır o şimdi. Ya Allah'ım ya.
Ne oldu baba? Kıvanç nerede?
Hala kayıp. Serserini halt ettiyse kızcağıza terelelli olmuş.
Nasıl yani? Aylin kafayı mı sıyırmış?
Sorma ya. Kıvanç görünmez oluyormuş. Kendi elleriyle elektrik veriyormuş ya. Daha neler söyledi neler.
Burak.
Buradayım Aylin abla. Ben gitmedim Aylin abla. Herkes gitti ama ben sizin geri döneceğinizi biliyordum. Tilki abi nerede?
Bilmiyorum. Kayboldu. Ben diriltmiştim onu ama kayboldu. Büyük abi aldı onu.
Aylin abla bunları ulu orta söyleme. Seni deli olduğunu düşünüyorlar. Bu yüzden bir sürü sakinleştirici yapmışlar sana.
Onu bulmam lazım.
Ne yapıyorsun Aylin abla, yat. Daha gözünü bile açamıyorsun. Hadi koy kafanı.
Tilki neredesin?
Doktor bey, merhaba.
Merhaba.
Ee, ben ailenin çok yakın arkadaşıyım da... İyice delirdiği doğru mu gerçekten?
İyice derken?
Yani hep deli deli şeyler söylüyordu ama bu sefer durum ciddi sanki.
Ne gibi şeyler?
Yok ben elektrik saçıyorum, yok tilki görünmez oluyor. O aslında benim kardeşim değil de sevgilim. Biz özel çocuklarız falan.
Hmm. Peki tehlikeli davranışlarda bulunduğu oldu mu hiç?
Evet. Saldırganlaşıyor bazen ama arkadaşımız diye idare ediyoruz, ne yapalım? Bir kere beni tuvalete kapatıp tehdit etti. Seni elektriğimle çarparım dedi. Ya aslında çok iyi kız ama kafa gidik işte, yazık.
Anladım.
Büyük abinin adamları kaçırdı tilkiyi.
Evet, nasılız bakalım?
Pek kendinde değil daha.
Siz dışarıda bekleyin lütfen. Senin özel bir çocuk olduğunu duydum Aylin. Doğru mu? Bak, benim özel çocuklardan haberim var. Sen de onlardan birisin biliyorum. Hadi bana anlatabilir misin biraz?
Tilki nerede?
Tilki de özel çocuklardan değil mi? Hani şu görünmez olan.
Abimden bir haber var mı Orhan amca?
Yok be oğlum. Ya çoktan kaçıp gitmiştir o. Burada kalırsa başına ne geleceğini biliyor. Kanun kaçağı sonuçta.
Bakın benim abim kanun kaçağı falan değil, tamam mı? Suçsuz yere tutukladınız onu zaten.
Olan da tilki oldu. Çocuğun hiçbir suçu yoktu ama şimdi içeride.
E çok iyi oldu, çok da güzel iyi oldu bence. Bütün ihale ona patladı.
Bana güvenebilirsin. Ben senin yanındayım. Elektrik saçtığını biliyorum.
Evet.
Gücümün hep bir lanet olduğunu sanmıştım. Ama o elektrik onun hayatını kurtardı. Ellerimle ona elektroşok verdim. Sonra tekrar kalp atmaya başladı.
Anlıyorum.
Çıkartacaksınız değil mi buradan? Onu benden başkası bulamaz.
Meltem'i yaralayan Kıvanç değil miydi yani?
Eh be oğlum. Şimdi mi söylenir bu?
Ya artık bir önemi kalmadı diye düşünüyordum ama şimdi bir ümidim var. Eğer Aylin abla geldiyse Tilki abi de geri gelecektir.
Demek Kıvanç suçsuz.
Durumu nasıl?
Hastayı psikiyatri kliniğine alacağız. Sanrıları var. Gerçeklikle bağı kopmuş.
Ciddi mi ya? Ah yazık. Gitti gencecik kız.
Bir dakika bir dakika ya. Benim ablam deli falan değil ki. Sadece zor günler geçirdi.
Gel oğlum, seni de evine bırakalım.
Bir dakika doktor bey. Benim ablam deli falan değil gerçekten. Sadece zor günler geçirdi. Lütfen bakın dinleyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.